Ederim dedi.
Sayın seyirciler, Kayseri'de Melikşah Üniversitesi'nin akademik yılı açılışına katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Mehmet Sağlam programdan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sağlam, AK Parti ve B D P'li vekiller arasında yaşanan tartışmaların sorulması üzerine meclisteki çalışmalar geçmiş alışkanlıklardan da kaynaklanarak polemik alışkanlığıyla geçiyor. Dün dokuz saat çalıştık, sekiz saatinde polemik yapıldı. Meclis, insanların kişisel demagojilerinin gösteri yeri değil dedi. Sağlam, bedelli askerlikle ilgili de bir hafta içinde çıkacağı benziyor, hayırlısı olsun ifadelerini kullandı.
Melikşah Üniversitesi'nin akademik yılı açılışına katılmak üzere Kayseri'ye gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Mehmet Sağlam programdan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sağlam, Kayseri'nin gelişmiş sanayisi olması nedeniyle Melikşah Üniversitesi'nin istikbalinin parlak olacağına inanıyorum dedi.
Öğrencilik yıllarımdan beri gelir geçerim Kayseri'ye. Kayseri'nin bu tarafına olmasına da ayrıca sevindim. Öbür tarafları zaten daha gelişmiş yerler. Ee, Kayseri zaten sanayileşmiş bir ilimiz. Dolayısıyla bu üniversitenin burada çok e, istikbali parlak bir eğitim kurumu olacağına inanıyorum. İstihdam alanları çok geniş bir yer burası. Sanayinin çok çeşitli bir biçimde ticaretin yoğunlaştığı bir ilimiz. Dolayısıyla üniversitemiz de karşılıklı herhalde sanayimizin de ticari hayatımızın da iş adamlarımızın da birbirlerinden yararlanmaları suretiyle öğrencilerimize en güzel bir yüksek öğretimi vereceklerini umuyorum. Onun için de çağırdılar, koşa koşa geldik.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sağlam, önümüzdeki haftalarda bedelli askerliğin meclise geleceğini belirtti.
Zannederim Sayın Başbakan'ın bugünkü e, açıklamasına göre e, önümüzdeki bir iki hafta içerisinde meclise gelme durumunda. İşte e, herhalde Genelkurmay Başkanlığı ile de görüşerek yaş konusunda bir e, karar verecekler. Bir de miktar konusunda ödenecek herhalde. Yani çıkacağı benziyor bir iki hafta içinde. Hayırlısı olsun diyelim memleket için.
AK Parti ve B D P'li vekiller arasında yaşanan tartışmanın sorulması üzerine Sağlam, Türkiye Büyük Millet Meclisi diğer kurumlar gibi bu millete belli bir paraya mal oluyor. Her saatinin değerlendirilmesi gereken yüce bir kurumdu dedi.
Şimdi ben e, dün bir gazetede de beyanatım çıkmıştı. O tartışmaları şöyle değerlendiriyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi <clears throat> bütün diğer kurumlar gibi bu millete belli bir e, paraya mal oluyor. Her saati değerlendirilmesi gereken bir yüce kurum. Türkiye çok görevler bekliyor. Bizim iç tüzüğümüzden kaynaklanan ve geçmişte alışkanlıklarımızdan kaynaklanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki zamanı daha çok polemikle değerlendirme gibi bir alışkanlığımız var. Bu alışkanlığımızdan kurtulmamızı tavsiye ediyorum. Dün saat iki ile on bir arasında demek ki aşağı yukarı dokuz saat çalıştık.
Sadece bir uluslararası anlaşmanın onaylanmasıyla ilgili kanunu bile bitiremedik. Üç maddelik bir kanun. Ama dokuz saatin sekiz saatinde polemik yapıldı. Şu şuna bunu dedi, şu şunu bunu itti, itmedi diye. Bütün bunlarda beş dakika konuşacaksa bir adam bir dakika daha konuşayım diye, bir dakika daha konuşayım diye geçiyor. Sizlerin de desteğiyle ben bu zamanın bu şekilde öldürülmemesi kanaatindeyim. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapma ve denetim görevlerini yerine getirmesinin temel görevi olduğu kanaatindeyim. İnsanların kişisel demagoji gösterilerinin yeri olmaması gerekir meclis. Hemen her gün bunu yaşıyoruz. Yaşanmamasını temenni ediyorum.
Melikşah Üniversitesi iki bin on bir iki bin on iki akademik yılı açılış töreni Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Profesör Doktor Mehmet Sağlam'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Melikşah Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Memduh Boydak, Melikşah Üniversitesi hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Melikşah Üniversitesi iki bin on bir iki bin on iki akademik yılı açılışı gerçekleştirildi. Konferans salonundaki açılış törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Profesör Doktor Mehmet Sağlam, Vali Mevlüt Bilici, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Özhaseki, öğretim görevlileri ve davetliler katıldı. Tören Melikşah Üniversitesi'ni tanıtan slayt gösterisiyle başladı. Açılış konuşmasını öğrenciler adına bilgisayar mühendisi ikinci sınıf öğrencisi Tuğçe Taşdemir yaptı.
Kendini bilen, dünyayı bilen, insani olgunluğa ve toplumsal sorumluluk bilincine sahip bireyler olarak üniversitemizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyorum.
Melikşah Üniversitesi Rektörü Reşit Özkanca, üniversitelerin ülke gelişimlerini sağlayan kuruluşlar olduğunu belirtti. Özkanca, kuruluşundan bugüne Melikşah Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeler hakkında bilgi verdi.
Sunumda da gördüğünüz gibi dört fakültede şu anda on altı bölümde iki yüksek lisans programında eğitim öğretimimizi sürdürüyoruz. Bunlar Hukuk Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültesi'nde on altı bölümde İngilizce ve Türkçe eğitim olmak üzere eğitimimizi sürdürüyoruz. Yeni açılan bölümlerimiz bu sene, geçen seneye göre siyaset bilimi ve uluslararası ilişkileri İngilizce olarak açmış bulunmaktayız. Ve aynı zamanda Fen Edebiyat altında da psikoloji bölümünü açmış bulunmaktayız. Toplam yüz yirmi öğrenci, yeni öğrenci bu bölümlerimize aldık.
Melikşah Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Memduh Boydak da selamlama konuşması yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Profesör Doktor Mehmet Sağlam, Melikşah Üniversitesi'nin akademik yıl açılışında öğrencilere ilk dersini verdi.
Aşağı yukarı lise yıllarından itibaren ben Göksunluyum. Buraya yüz seksen iki yüz kilometre Kahramanmaraş'ın ilçesi. Bu şehirden hep gelip geçtim. Trenlerle geldik. İşte otobüslerin bile olmadığı dönemlerde lise yıllarında geçtik.
Şimdi bu şehrin şöyle etrafına bakarsanız öyle mümbit topraklar, senede iki üç mahsul alınan araziler falan yok. Bu şehrin insanları öteden beri ekmeğini taştan çıkaran insanlar. Onun için de işte fıkralara bilmem nelere konu olsalar bile işin özünde şu vardır. Kayserili çalışkan insandır, ekmeğini taştan çıkaran insandır. Tabiatın kendisine vermediklerini bile yaratan insandır ve bugün Türkiye'nin en önemli sanayi şehirlerinden biri haline gelmiştir.